Piyasalar mantıkla yürümüyor arkadaşlar. Duyguyla yürüyor, hissiyatla yürür, tamam mı? Yani biz mantıksal değişkenlere baksak da piyasalar takmaz. Yani FED yapacak, FED çok ciddi, FED yürüyor falan, piyasa için hiç önemli değildir. Piyasa şuna bakar. <clears throat> Abi bu akşam satarsam kar eder miyim? Bu akşam alırsam kar eder miyim? Ülke ekonomisi felakete gidiyor. Yüz binler işsiz kaldı. Hiç umurunda olmaz piyasanın. Piyasa şuna bakar. Ne güzel. Tamam, o zaman bu akşam kazanırız. Ha. Bu kadar. Yani 10 bin kişi iş kaybetti. 150 bin kişi işini kaybedecek. Asgari ücret çakılacak yerin dibine. Yaşasın, yaşasın der piyasalar. Çünkü onlar o fabrikalara hisse ata oynamış adam ata. Diyor ki lan bu diyor asgari ücrette diyor 15 bin 18 bin değil 5 bin lira verse diyor daha da çok alırım diyor. Daha çok kar eder diyor. Dolayısıyla piyasaların bu şeyini görmeden, yani anlamadan, yani mantıksal kararlar alırsanız şunu yapacak, bunu yapacak. O yüzden arkadaşlar bir deney yapılmış. Daha önce ben bunu anlattım. Maymunlara hisse seçtirilmiş Amerika'da. Bildiğim maymuna böyle şey torbadan 20 tane veyahut da tahtada gösteriyor işte bunu diyor, bunu diyor. Muz veriyorlar her gösterdiğinde. Hepsinin bu büyük oyunculardan daha çok kazandığı çıkıyor ortaya. Çünkü dediğim gibi mantıksal hiçbir şeye bakmak tamamen yanıltır. Yani sebepler orada olsa da o sonuçlar yürümeyebilir. Peki bu ortamda küçük yatırımcı nasıl yatırım yapacak? Yani bir maymun bile daha başarılı olabiliyorsa, arkadaşlar küçük yatırımcı için bir tane çok garanti, yani asgari ücret kadar garanti bir çözüm şudur. Dolara bakmayacaksınız. TL'ye bakmayacaksınız. Faizdir, şudur, budur, bunlarla çok ilgilenmeyeceksiniz. Adet arttıracaksınız. Nerede adet arttırırsanız arttırın. Altın biriktiriyorsanız, gümüş biriktiriyorsanız gramınızı arttırın. Yani 100 gramınız 101 gram olsun, 50 gramınız 51 gram olsun gümüş için, altın için. Bunu arttırın. Yani geriye dönüp baktığınız zaman lan ben bu 2023'te ne yapmışım? İşte bir evi 4 ev yapmışım, 3 ev yapmışım, altınları 1 kilodan 2 kiloya çıkarmışım. Bu başarıdır. Tutar olarak yani o altınlar şu kadar ediyor, <clears throat> o ev bu kadar ediyor. Hiçbir önemi yoktur, tamam mı? Çünkü piyasalar o mantıkta çalışmaz. Peki adet arttırıyor. Sonuçta fiyat mutlaka bir gün yakalar. Siz hiç dert etmeyin. Siz stoklayın. Siz stoğu arttırın. Yeter ki küflenmesin, böceklenmesin. Ondan sonrasını dediğim gibi her şeyin bir günü gelir. Değil mi? Herkesin bir günü vardır yani. O günü gelir. O gün geleceği için hiç dert etmeden arkanıza bile bakmayın, toplayın.